Telefonunuzdan bir başkasına nasıl para gönderebilirsiniz? Gelin birlikte öğrenelim. Para transferinin iki yolu var. Biri havale, diğeri ise E F T. Havale aynı bankada iki hesap arasında yapılan para transferidir. Genellikle her gün her saat yapılabilir. E F T ise farklı bir bankaya yapılan transferdir. E F T işlemleri genellikle hafta içi mesai saatlerinde tamamlanır. Yani siz hafta sonu parayı gönderseniz bile gönderdiğiniz kişinin eline hafta içi mesai saatlerinde geçer. Para göndermek için bankanızın mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan menüden para transferleri veya para aktarma yazan butonu bulun ve basın. Bu buton her uygulamada farklılık gösterebilir. Bazen ekranın sol tarafında açılan menüde bulunur, bazen ise işlemler menüsünde bulunur. Bankanızın uygulamasında bu butonu bulduysanız devam edelim. Karşınıza çıkan ekranda para göndereceğiniz hesabın on altı rakamdan oluşan I B A N numarasını veya hesap numarasını girmeniz gerekiyor. Diğer bilgileri de doldurduktan sonra göndermek istediğiniz tutarı yazarak gönder veya devam tuşuna basın. Artık para gönderme işlemlerinizi A T M veya bir banka şubesine gitmeden yapabilirsiniz.